Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere harika bir tarifim var. Pastane simidi hazırlayacağız hep birlikte. Gördüğünüz gibi korkutucu bir tarif değil kesinlikle. Püf noktalarına uyduğunuz takdirde harika simitleriniz olacaktır. Bakın şöyle yakından da göstermek istiyorum sizlere. Misler gibi oldu gerçekten. Hemen bölelim. Simitimizi hazırlamaya başlayabiliriz. Bir yemek kaşığı toz şekeri yoğurma kabının içerisine alıyorum. Şekeri mutlaka ekliyoruz. Mayanın aktifleşmesini sağlıyor. Burada bir paket kuru mayam var. İsterseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. 1,5 su bardağı ılık su. Yarım su bardağı da ılık süt ekliyorum. Birazcık karıştırıp birkaç dakika mayanın aktifleşmesini sağlayacağım. Ön mayalandırma işlemi yapacağız bir nevi. Yarım çay bardağından biraz daha az sıvı yağ ekliyorum ve artık unu eklemeye başlıyorum. Kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Yumuşak bir hamur olmalı. Dördüncü bardak unu da ekliyorum. Yavaş yavaş ekliyorum. Un miktarını biraz sonra sizlerle de paylaşacağım. Şimdi şöyle çok az yoğurmaya başlıyorum. Bu arada tuzunu ilave etmedim. Birazcık maya ve un karışınca ekleyeceğim. Çünkü mayanın aktifleşmesini önlüyor un, tuz. Şöyle birazcık karıştırıyorum. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Yoğurmak çok önemli. Simit yaparken bolca yoğurmamız gerekiyor. En önemli püf noktası bolca yoğurmak. Elastik bir hamur elde etmemiz gerekiyor çünkü. Bir yandan yoğururken bir yandan da un takviyesi yapıyorum. Ve artık tuzu ilave edebilirim. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve yoğurmaya devam ediyorum. Daha kolay yoğurmak adına şöyle tahtamın üzerine bir miktar un serptim. Ve şimdi şu şekilde aynı katlama işlemi yapar gibi hamurumu toparlıyorum. En az 5 dakika bu şekilde yoğuruyoruz. İhtiyaç duydukça çok az miktarda un ekleyebilirsiniz hamurun tabanına. Bakın görüyorsunuz hamurun yumuşaklığını bu şekilde olması gerekiyor.
İyice mayaladığım hamurumu şimdi şöyle bir kasemin içerisine alıyorum. Bakın yumuşaklık bu şekilde arkadaşlar. Gayet yumuşak. Çok çok hafif ele yapışan bir hamur. Yani ele yapışmıyor da diyebiliriz. Şimdi üzerini kapatıp yaklaşık 45 dakika kadar mayalandırmaya bırakıyorum. Simit hamuru mayalanıyorken biz de hemen pekmezli sosunu hazırlayalım. Yarım su bardağı pekmezi bir kasenin içerisine alıyorum. Üzerine yarım su bardağı su ekliyorum. Son olarak bir tatlı kaşığı da un ekliyorum. Bu malzemeleri şöyle bir karıştırıyorum. Hamurum güzelce mayalandı. Şimdi şöyle üzerindeki streci çıkartıyorum. Elime yapışmaması için şöyle üzerine çok az un serpiştiriyorum ve havasını alıyorum. Şimdi tahtamın üzerine yine çok az un serpiştiriyorum. Ve hamurumu tahtanın üzerine alıp birazcık toparlayacağım. Hamurumu artık bezelere ayırıyorum. Şöyle önce ortadan ikiye kesiyorum. Mümkün olduğunca eşit bezeler almaya çalışacağım. Şu küçükleri sonradan birleştirebilirim. Avuç içi büyüklüğünde bezeler alıyorum. Bakın şu şekilde ve tekrar toparlıyorum aldığım bezeleri. Hamurun yumuşaklığını görüyorsunuz zaten. Yine şöyle çok az un serpiştireceğim bezelerimi koyacağım yere ki yapışma olmasın. Bezelerimi açtım ve şöyle üzerine bir tane bezle kapattım. Şimdi açmaya başlıyorum. Bu şekilde elimle yuvarlıyorum. Bakın çok kolay bir şekilde açabildiğim kadar incecik uzatıyorum.
Bakın iyice incelttim. Açabildiğiniz kadar ince açın. Ama kopmalar yaşanmasın. Dikkat edin lütfen bu noktada. Ben de şöyle parmağımı hafif bir mutfak kazasında yaraladım. O yüzden yara bandı takmak zorunda kaldım. Şimdi bu şekilde incecik elimizle aynı oklava açar gibi açtık. Ve şimdi şu şekilde simit şekli veriyorum. Şöyle hafifçe vurabilirsiniz. Kalın olan yerini inceltmeye özen gösteriyorum. Ve şöyle bir noktada birleştiriyorum. Şöyle elinizle hafifçe açabilirsiniz, inceltebilirsiniz. Çok kalın olmasını istemiyorsanız. Bakın şu şekilde. Şimdi son bezeye geçtim. Bu arada açmakta zorlanıyorsanız çok çok hafif un serpiştirebilirsiniz tezgahınızın veya masanızın üzerine. Bakın ne kadar kolay açıldığını görüyorsunuz. İlk defa yapsanız bile hiç hiç aklınızda tereddüt kalmasın. Kolaylıkla yapabilirsiniz. Tüm püf noktalarına uyduğunuz takdirde bakın ne kadar kolay açıldığını görüyorsunuz. Şimdi şöyle ikiye katlıyorum. Bir kenarını bu şekilde ve şu görmüş olduğunuz boşluktan geçiriyorum. Bu son bezemde şu şekilde düzeltiyorum ve simitim hazır. Bakın şu şekilde esnetebilirsiniz. Bu arada hiç hiç korkmayın. Şimdi bunu alıyorum. Servis tabağıma koyacağım. Birazcık dinlendireceğim. Pekmezli suyun içerisine. Daha sonra da susamın içerisine alıyorum ve güzelce her tarafını susama buluyorum. Hiç korkmayın, bolca susama bulayın bu noktada. Bakın şöyle bulanmayan yerlerinde. Hemen pişirme kağıdı serili fırın tepsisine alıyorum buradan. Tekrar şu şekilde pekmezli suya bandırıyorum. İki tarafını da hemen alıp susama buluyorum. Ne kadar pratik olduğunu görüyorsunuz. Hiçbir şekilde korkmayın. Evlerinizde sizler de deneyin. Hemen tekrar bu simitimi de fırın kağıdı serilmiş tepsiye alıyorum. Simitlerimi tepsiye yerleştirdim. Bakın şu şekilde kalın olan yerlerini tam bu esnada düzeltebilirsiniz. Hiçbir şekilde hiçbir problem olmaz. Biraz daha ince isterseniz ben şöyle birazcık kalın ve büyük yaptım simitlerimi. İsterseniz beze sayısını artırarak küçük simitler de yapabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış.
Önceden ısıtılmış 190 derecelik fırında simitlerimi pişiriyorum. Ve simitlerim pişti. Şahane oldular gerçekten. Bakar mısınız? Tek kelimeyle misler gibi oldu diyebilirim. Hemen çıtırtısına da bakalım. Hem yapması çok eğlenceli hem de gerçekten evde yaptığınız simidin lezzeti, keyfi ayrı güzel. Yanına bir bardak sıcak çayla mükemmel gidecektir. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın lütfen. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.